Kıymetli meslektaşlarım, saygıdeğer basın mensupları, hoş geldiniz. Biz de Maraş'a hoş geldik. Maraş'ta olmaktan son derece mutlu ve memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Önceki yıllarda Maraş'a gelme fırsatı bulmuştum. Bu ülkemizin nadide şehri, kahramanlık beratını ünvanı verilen Büyük Millet Meclisi kararıyla ilk şehir olması nedeniyle hem ülkemizde hem de bölgemiz için Maraş'ın anlamı ve bulunduğu konum çok önemli. Ben Ali Bilir, yirmi üçüncü dönem TÜRSAB Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. yirmi dördüncü dönem, yani şu anda içinde bulunduğumuz dönemde de Yönetim Kurulu üyeliği ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı görevini sürdürürken on gün önce bu görevimden istifa ettim. Aday olmak için ve başkan adayı olarak huzurlarınızdayım. Geçtiğimiz hafta yola çıktık. Öncelikle kendi memleketim Giresun'dan rahmetli babamın kabir ziyareti, köyde yaşayan annemin duasını almak için ziyaretime başladım. Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan, Kars, Iğdır, Ağrı, Erzurum illerimizi ziyaret ettim geçtiğimiz hafta. Dün itibariyle de Urfa'dan tekrar yola çıktık. Arkadaşlarımızla birlikte, meslektaşlarımızla birlikte Urfa'daki ajantalarımızla bir araya geldik. Bu sabah Antep'teki ajantalarımızla bir araya geldik. Şimdi de Kahramanmaraş'taki meslektaşlarımız, ajantalarımızla bir arada olmak için buradayız. Buradan yolumuza Hatay'a, Hatay'dan Osmaniye, Mersin, Adana şeklinde devam edeceğiz. Her gittiğimiz yerde onlarca, her programımızda, her haftaki programlarımızda yüzlerce meslektaşlarımıza bir araya geliyoruz. Niçin aday olduğumuzu, niçin bu yola çıktığımızı anlatıyoruz. Seyahat ajantaları, seyahat ajantalığı mesleği turizmin içerisinde en önemli meslek. Türkiye turizminin lokomotifini oluşturan bir meslek. Dolayısıyla bu mesleğin sorunlarını çok iyi biliyoruz. Nasıl çözüleceğini de çok iyi biliyoruz. Ancak yıllardan beri üst üste biriken sorunların çözüme yönelik yaklaşımı istenildiği düzeyde olmadı. Bütün sorunların çözümü için hep öne bir yasa dayatması konuldu ve bu yasayı çıkartmayan bir devlet, bir bakan olayı da işin merkezine oturtuldu. Dolayısıyla Bizim hali hazırdaki mevcut yasamız bir tarafa bırakıldı. Yeni yasa çıkartılma telaşına düşüldü ancak yeni yasanın çıkartılması için de gayret gösterilmedi. Bu yasanın çıkartılmamasına, çıkartılmadığı, bu yasanın e, çıkmadığı bahanesi de devletle yapılan kavgaya, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile yapılan kavgaya bağlandı. Dolayısıyla biz göreve geldiğimiz zaman hali hazırdaki yasamızla sektörümüzdeki sorunlarımızı çözme gayretinde olacağız. Zaten şu andaki mevcut seyahat ajantalarımızın beklediği sorunlar mutlaka bir yasa çıkıp da o yasayla çözülmesi gereken sorunlar değil. En temelinde yüksek üye aidatlarının yüksek oluşu, ajantalarımıza aidat desteği verilerek çözülecek olan bir konu. Bu da bir yasayla değil, yönetim kurulu kararıyla yapılacak olan bir uygulama. Evet, bizim hali hazırda mevcut üye giriş ücretlerinin yüzde beşi oranında bir üye aidatı alınıyor ama yönetim kurulunda alacağımız kararla üyelerimize bir destek verebiliriz. Bu yönetim kurulu kararıyla olunabilecek olan bir şey. Diğer taraftan ajantalarımız şubeleri var. Şubesi olan ajantalarımız bugün merkez aidatlarıyla şube aidatları aynı. Yine bu da yarısı oranında ya da belli oranda düşürülmesi yönetim kurulu kararıyla ve ardından bakanlıktan yapılacak olan bir taleple olabilecek olan bir şey. Yine bölgelerimizdeki toplanan aidatların önemli bir kısmı bölgedeki sorunların çözümü için, bölgedeki illerimizin, Maraş'ın kalkınması için, Maraş'ın tanıtımı için, Maraş'a tanıtım amaçlı gelecek olan e, info gruplarının e, kullanması için buradaki ajantalara, buradaki e, temsilciliklerimize bırakılacak. Bu bölgenin gelirlerinin yüzde ellisi. Yine mesleğini yaparken zorlanan meslektaşlarımız ofisini, ajantasını başka bir meslektaşımızın ofisinde yürütebilmesi için paylaşımlı ofisi tamamen kolaylaştıracağız. Yine şubesini kapatan ajantalarımızın şubesini kapattığında merkezine, adresini gösterebilme kolaylığını sağlayacağız. Bizim Anadolu'da özellikle ajantalarımızın yüzde doksanı belki de, belki de tamamı uçak bileti satan ajantalarımız. Bugün uçak bileti havayolu sistemi ile ajantalarımızın kendi sistemi arasındaki fiyat farklılıkları var. Ve bu fiyat farklılıklarından ajantalarımız yolcusuyla, müşterisiyle çok zor durumda kalıyor. Ben de bir seyahat ajantasıyım.
Eşimle birlikte geldik buraya. Biz uçak bileti satıyoruz. Kültür turu yapıyoruz. Tatil satıyoruz. Vize işi yapıyoruz. Transfer hizmeti veriyoruz. Yani bir klasik seyahat acentası hangi işleri yapıyorsa hepsini yapıyoruz. Dolayısıyla bütün sorunları biz de yaşıyoruz. Örnek olarak söylüyorum. Bir yolcumuz bin T L'ye uçak bileti sistemde görüyor. Biz sistemde bakıyoruz bin yüz T L. Kendi hizmet bedelinizi sıfırlasanız bile sistemdeki fiyata inemiyorsunuz. Dolayısıyla yolcu size ne diyor? Ya Ahmet abi, Mehmet abi, ben internetten baktım bu fiyata. Sen bana daha yüksek fiyat söylüyorsun. Şimdi yolcumuzla ne kadar zor durumda kaldığımızı ben yaşayarak biliyorum. Sizin o yaşadıklarınızı biliyoruz. Nasıl çözeceğiz? Yasanın çıkması gerekmiyor bunun çözümü için. Ulaştırma Bakanlığı'na gideceğiz. Devlet hava meydanlarına gideceğiz. Sivil havacılığa gideceğiz. Bakanlığımızı yanımıza alacağız. Hava yollarıyla bu mesele çözülecek. Ancak biz meselelerimizi uzlaşı içinde, birlik beraberlik içerisinde masaya oturarak çözebiliriz. E işimizi yaparken de öyle değil mi? Siz yolcunuzla kavga etseniz, müşterinizle kavga etseniz o hizmeti sizinden son kez alır ve daha kapınızı açmaz. Kapınızı çalmaz. Ne telefonunuzu arar ne yanınıza gelir. Hatta başka yerde de anlatır. Falancaya gittim bana böyle davrandı diye. Dolayısıyla biz barış içerisinde, uzlaşı içerisinde çözeceğiz. Yine hac umre yapan ajantalarımız için şu anda yüzde kırka yüzde elli hacca yolcu götürebiliyoruz. Hac vazifesini yapacak olanları götürüyoruz. Bunun tamamen bizim ajantalarımız tarafından yapılması için hac ve umre işi yapan meslektaşlarımızla birlikte çalışacağız. Kol kola vereceğiz, dirsek dirseğe vereceğiz. Bunu devletimizle, Diyanet İşleri Başkanlığı'yla çözeceğiz. Diyanet sadece burada denetim görevini yapacak. E devlet bugün şeker mi üretiyor, kömür mü üretiyor, demir çelik mi üretiyor? Hiçbir şey üretmiyor. Her şeyi özelleştirdi. Ama baktığımız zaman hac görevini, e, umre vazifesini devlet eliyle yapma gayreti içerisinde. Bunu da anlatacağız. Makul bir şekilde bunu da kademeli olarak çözeceğiz. Yine umre yolcularından alınan bir ücret var. altmış dolar civarında. İnşallah bunların da ortadan kalkması için hep birlikte el ele vereceğiz. Şimdi ben demiyorum ki Ali Bilir göreve geldiği zaman, biz göreve geldiğimiz zaman her şeyi çözeceğiz. Bunların hepsini birlikte yapacağız. Maraş bizden ne istiyorsa o olacak. Maraş bu ülkenin, bu şehrin turizminin gelişmesi, daha çok ziyaretçi gelmesi, buranın tanıtılmasını istiyorsa bu iş burada olur. İstemiyorsa merkezden doğru seçilmiş sekiz dokuz kişi bu işi zaten yapamaz. Onun için Maraş'ı Maraşlılar yönetecek. Afyon'u Afyonlular yönetecek, Antep'i Antepliler yönetecek. Her gittiğim yerde bunu anlatıyorum. Dolayısıyla sizin aidatlarınız, burada yeni aramıza katılan meslektaşlarımız, yeni kurulan meslektaşlarımızın ücretlerinin yarısı burada kullanılacak. Kalan yarısı da ülke genelinde turizm faaliyetlerini sürdürmemiz için e, kullanılacak. Hiçbir zaman şu anda TÜRSAB'ın geldiği konum şu, ajantasının aidatıyla geçinen yeni kurulacak olan Üye kuruluş ücretiyle geçinen bir birlik haline geldik. Bu ortadan kalkacak. Dolayısıyla hiçbir zaman üyesinin aidatıyla geçinen, yeni kurulacak olan e, üye giriş ücretiyle geçinen bir kurum olmayacak. TÜRSAB olmayacak. Ben on beş seneden beri TÜRSAB'ın bütün kademelerinde görev yaptım. İhtisaslarında yaptım, komitelerinde yaptım. İki dönem yönetim kurulu üyeliği yaptım. Bir dönem TÜRSAB'ın en büyük bölgelerinden birisi olan İstanbul Asya Bölge Başkanlığı yaptım. Ben işin direkt mutfağındayım. Ben niçin geldim Maraş'a? Maraş bizim o zaman İl Kültür Turizm Müdürümüzdü. Yine e, müdürlüğümüz, e, İl Kültür Turizm Müdürü Seydihan Bey'in davetlisi olarak buraya gelmiştik. Yaylalarını gezmiştik, kaplıcalarını gezmiştik, e, ilçelerini gezmiştik, Maraş'ı gezmiştik. üç dört gün bizim burada. Hatta şu anda burada Nuri abiyle karşılaştık tesadüfen. Ee, onunla da küçük evde bizi misafir etmişlerdi restoranda. Gezmiştik, yemeğini görmüştük, gastronomisini görmüştük. Bizi havalimanında çiçeklerle karşılamışlardı, çiçeklerle uğurlamışlardı. Maraş tanıtılmaya muhtaç bir yer. Maraş e, bugün uçuş seferleri az olan bir. Ankara'dan haftada iki seferi var. Niçin her gün olmasın? Ya da niçin beş sefer olmasın? İstanbul'dan iki sefer var. Niçin üçe dörde çıkmasın? İzmir'den niçin sefer olmasın? Antalya'ya neden buradan direkt uçuş olmasın? Çünkü burada uçuş seferleri ne kadar çok artarsa burada uçak bileti satan ajantalarımızın işi o denli artacak. Ancak uçak biletleri de kesinlikle aynı seviyeye düşülecek, getirilecek. Bunlar uzlaşıyla, devletle el ele kol kola vererek, devletin yanında olarak yapılacak olan şeyler. Ben sizin bildiğiniz olayları anlatmak istemiyorum. Ancak net olarak şunu hepimiz biliyoruz ki kavgayla ve bu kurumun içerisinde siyaseti çekerek hiçbir yere gidemeyiz. İşimizde de böyledir, birliğimizde de böyledir. Siyaset siyasi kurumlarda, partilerde yapılacak olan bir meseledir. Biz kesinlikle siyaseti kurumumuzun içerisine e, sokmadan sorunlarımızı çözmeye devam edeceğiz. Şimdi bizim bu kataloğumuzun içerisinde göreve geldiğimiz zaman sadece yapacaklarımız ve yapabileceklerimiz yazıyor. Bunun içerisine çok şeyler yazabilirdik. Projeler yazabilirdik. Başka başka hayali şeyler yazabilirdik. Hiç hayalin peşinde değiliz. Sizlerden birisiyiz. Sizlerin derdi bizim derdimiz, çünkü aynı sorunlar benim de sorunum, benim ajantamın da sorunu. Hep birlikte bu sorunu çözeceğiz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. yirmi dördüncü Genel Kurul'da Genel Kurul'a katılan üyelerimiz bir karar aldı. Genel Kurul'a katılan delegelerin, üyelerimizin, ajantalarımızın masraflarını TÜRSAB karşılayacak denilmişti. Katılanlar bilir. Şimdi gelinen nokta şu: TÜRSAB üç bin T L'ye kadar karşılanması için bir karar aldı. Ben yönetim kurulu üyesi olarak buna şerh düştüm. Ben kesinlikle acantaların hiçbir parayla muhatap edilmemesi gerektiğini birinci önerim olarak şunu sundum. yirmi altı Kasım tarihinde bütün üyelerimizin salonda olacak, olabilecek şekilde uçaklarının, ulaşımlarının, transferlerinin, konaklamalarının organize edilmesi kesinlikle TÜRSAB tarafından yapılması gerektiğini önerdim. Bu kabul edilmedi. O zaman dedim üç bin lira değil, önce iki bin beş yüz lira önerildi. Kesinlikle beş bin lira önerilmesi, e, verilmesi gerektiğini savundum. Şimdi üç bin lira olarak oy çokluğuyla bunu kabul ettiler. Ben beş bin T L'de ısrar ettim. Acantalarımızı o zaman beş bin T L ödenecek. Acantalarımıza eğer beş bin T L ödenmeyecek ise, şu anda ödenmeyecek, durum onu gösteriyor. üç bin T L için karar verdiler. Ben seçimi kazandığımda beş bin T L'ye bunu tamamlayacağım diye acantalarıma söylüyorum. Sizlere de söylüyorum. İnşallah seçimi kazanacağız. Siz de e, uçak biletinizin masrafını, konaklama masrafınızı beş bin T L'ye kadar olan kısmını alacaksınız. Ben bunun sözünü veriyorum. Benim yönetim kurulundaki kararım da şehrimde bu yönde, bunu da kamuoyuyla paylaştım. Tekrar basın aracılığıyla da paylaşıyorum. Biz seçimi aldığımız zaman inşallah alacağız. Şu anda hiçbir şüphemiz yok. Acantalarımızın da seçim masraflarını beş bin T L'ye kadar karşılamış olacağız. Şu anda yönetimin almış olduğu karar üç bin T L. Basının soracak olduğu sorular varsa onları da alabiliriz. Sonra yemeğimize geçebiliriz.
Evet efendim, bizdeki ajantalarla ilgili değil, ajantalarda soracak olanlar var mı?
Engellemelerden bahsedeyim de engellemelerden.
Yani e, kendi şeyleriyle, önce onlar isterseniz.
Bu seçimler genelde merkezde mi olacak yoksa belli bölgelerde mi yapılacak?
Ee, genel seçimimiz bizim İstanbul'da olacak. Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde İstanbul olacak. Genel seçim İstanbul'da, bölge seçimler kendi bölgelerinde olacak.
Evet efendim, burada bir uzman olarak e, Kahraman çok affedersiniz.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Ee, Sayın Başkanım, ben Niyazi Altınbaş efendim. Niyazi Sürücü. Ben az önce sizin anlattıklarınızı dikkatle dinledim. Dediniz ki bu çözülmesi gereken sorunlar var. Bu sorunlar e, bu, bugün şu an haliyle oluşmuş sorunlar değil. Sizin de söylediğiniz gibi içinde bulunduğunuz, yönetimde bulunduğunuz bir kişi olarak bu sıkıntıların giderilmesi yönünde başkana ve diğer yönetim kuruluna bu sıkıntıları giderilme babında bir teklifiniz oldu mu? Bunları giderelim dendi mi? Dendiyse nasıl bir yanıt alındı? Yoksa böyle bir teklifiniz olmadan bunları gerçekleştirmek amacıyla mı yola çıktınız?
Çok teşekkür ederim.
Ben beş yıl başkanla birlikte görev yaptım. beş yıl önce zaten birlikte yola çıkmıştık sorunların çözümü için. beş yıldan beri bunun mücadelesini veriyoruz ama bizim kilitlendiğimiz nokta son üç yılda oldu. İlk dönemimiz biraz daha iyi bir dönemimizdi. Son üç yılda oldu. Bütün mücadelemi verdim. Yönetim kurulunda, dışarıda hep şunu söyledim. Sayın Başkanım, kıymetli arkadaşlar, biz Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı ve Kültür Turizm Bakanlığı'na birlikte diğer bakanlıklara bağlı bir kurumuz. bin altı yüz on sekiz sayılı yarı kamu kurumu niteliğinde bir meslek örgütüyüz. Biz sorunlarımızı birincisi yönetim kurulu kararıyla çözebiliriz. Az önceki anlattıklarım. Ama en temelinden tamamen ortadan kalkması için bakanlık olmadan, devlet olmadan sorunlarımızı çözemeyiz dedik. Ben çok net olarak şunu söyleyeyim. üç senede Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan Kültür ve Turizm Bakanlığı ile görüşmek için bir tane randevu oluşturamadık başkanımız adına. Şimdi şu vardır, hepimiz biliriz, yaşımız buna müsait. Ben bakan yardımcısıyla görüşebilirim. Daire başkanlarıyla görüşebilirim. Genel müdürlerle görüşebilirim. Ama bakanla kurumun başı görüşmesi gerekir. Ona rağmen ben Sayın Bakanımızla iki kez görüştüm. Hatta kitaplarımızı götürdük. Ancak bakan meselenin konuşulması için, alt organlara talimat verilmesi için önce masaya kurumun başkanıyla oturması gerekir. Silsile yolu böyledir. İstanbul'daki turizmcilerle Sayın Bakan'ın bir oteldeki yaptığı toplantıda Sayın Başkan'ı davet etmişlerdi. Başkan da başkan yardımcısı olarak beni görevlendirdi. O toplantıya ben gittim. Bütün turizm otelleri var. Rehberler Birliği Başkanı var, Otelciler Birliği Başkanı var, dernek başkanları var, turizmle ilgili taşımacılar var, hava yollarından var, hava yolu genel müdürleri var vesaire. Bakan bir toplantı yaptı. İstanbul'da turizmcileri dinliyor. Herkes söz aldı, konuştu. Söz sırası bana geldiği zaman aldım mikrofonu. Siz söze başlarken bir kurumu temsil ediyorsunuz. Nasıl başlarsınız? Önce karşındaki kişinin yaptıkları için teşekkür ederek başlarsınız. Sonra da taleplerinizi söylersiniz. Yani hani vardır ya, önce översin sonra döversin mantığı vardır ya, yaklaşımı. Ben on dakika konuştum Sayın Bakanımıza karşı hitaben. Dinledi. Ben Sayın Bakan'a iki kez teşekkür ettim diye benim bütün söylediklerim, bütün eleştirilerim, sektör için bakanlıktan beklediklerimiz, bakanlığımızın ne yapması gerektiklerini anlattıklarım kısmı bir tarafa bırakıldı.
Ben iki defa Sayın Bakan'a teşekkür ettim diye Sayın Başkan yönetim kurulu toplantısında bana sitem etti. Sen dedi bizim dedi düşmanımıza dedi teşekkür etmişsin dedi Ali Bey dedi. Dedim Sayın Başkanım, bizim düşmanımız diye birincisi böyle bir şey olamaz. İkincisi ben bakana hitaben konuştum. Bakan bir kurumu temsil eden, bakanlık temsil eden birisidir. Ben ilgili bağlı olduğumuz bakanlığa karşı konuştum. Bakanlığımızın yaptığı şeyleri ben övdüğüm yerlere, iyi olanlar için teşekkür etmem gerekirdi. Ve kurumum adına konuştum. Ali Bilir adına da konuşmadım. Dolayısıyla bu yaklaşım içerisinde ben mücadele ettim. Şimdi ben on gün önce istifa dilekçemi yönetim kuruluna sunduğumda Sayın Başkan ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlar şunu söylediler bana. Sayın Başkan bu görevi bıraktığında bu kurumda başkan olacak olan kişi sensin dediler. Gitme, ailemizi bozma, ayrılma aramızdan dediler. Ne istiyorsan bu masada dediler. Görevine devam et dediler. Ben şunu söyledim. Biz verdiğimiz sözleri tutmadık, tutamadık. Ben zamanında oy istediğim, gelin bizi destekleyin dediğimiz arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza diyecek bir şey bulamıyorum. Bırakın ben hepsinden önemlisi eşim de acantacı, ona bir şey diyemiyorum. Çünkü sorun hepimizin sorunu. Benim iki tane seçeneğim var dedim. Ya kabuğuma çekileceğim, sessiz kalacağım ya da sineyi millete döneceğim, bunları anlatacağım dedim. İkincisini tercih ettim. İkincisini tercih etme sebebim de yüzlerce gelen telefonlar, baskılar, talepler üzerine. Çok şeyim vardır, çok konum vardır, çok şehrim vardır. Bunlardan en basit bir şey anlatayım size. Biz göreve gelirken beş sene önce söylemlerden birisi nedir, neydi? Acanta kuruluşlarını durduracağız, engelleyeceğiz. Artık acanta kuruluşu olmayacak denilmişti. Üç ay önce bakanlık bir karar almış. Yeni kurulan acantalardan altı bin T L işletme belgesi kart parası belirlemiş. TÜRSAB yönetimine gündeme getirmişler. Günümüz şartlarında, koşullarında yeni kurulan bir acantanın altı bin lirası, altı bin lira vermesi güç olur. Siz bunu beş yüz T L yapın diye öneri sunuyoruz yönetim kurulu kararıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı'na. Şerh düştüm. Sayın Başkanım dedim, sizin sözün için, için ben şerh düşüyorum dedim. Henüz bizim dedim doğmamış bir çocuk için dedim. Henüz bizim acantamız olmayan birisi için dedim. Bu hakkını korumak mı dedim. Henüz acantamız olmamış dedim. Belki dedim bu altı bin lirayı ödemek istemediği için vazgeçecek dedim acanta olmaktan dedim. Niçin beş yüz T L'yi bunu indirme derdine düşüyoruz dedim. Yarın bunu nasıl anlatacaksınız insanlara dedim. Hani siz güçlendirecektiniz, yollaştıracaktınız. Niçin bunu kolaylaştırıyorsunuz dedim. Sözüm, sözünüz var insanlara dedim, ajantalarımıza dedim. E Ali Bey dedi biliyorsun bu kuruma da para lazım.
İşte bu mesleğin önünü, bu mesleğin hakkını başka türlü koruyamazsınız. Acantasının cebinden geçinen kurum olduğu sürece burası koruyamazsınız. Bu kurum gelirini, giderlerini karşılamak için gelir kapılarını başka yerde bulması gerekir. Ama bu acantası olmaması gerekir. Bunun mücadelesini çok verdim Sayın abim. Onun için zaten buradayım.
Bakalım arkadaşlar.
Evet, başkanım, turizm bir kültürdür. Kahramanmaraş'ta bu kültüre biraz daha yabancı. Acentalar ne yapması lazım bu kültürü tabana yayıp daha e, şey yapması için, e, geliştirmesi için? Bir de Kahramanmaraş dedik ya kültüre, şeye, turizme yabancı. SWOT analizi yaparsak neyle öne çıksın ki turizmi daha çok çeksin?
Ben daha önceden Kahramanmaraş'a geldim. Anlattığım gibi üç dört gün. Ondan sonra Kahramanmaraş'ın fuarlarda, etkinliklerde, tanıtım günlerinde hep takip ediyorum etkinliklerini. Kahramanmaraş her yönüyle, tarih yönüyle, kültür yönüyle, coğrafi yönle, hikayeleriyle, kaplıcalarıyla, yaylalarıyla, çok zengin gastronomisiyle çok zengin e, bir yapıya sahip. Sadece buradaki turizm yapan seyahat ajantalarımız sahipsiz bırakılmayacak. Birincisi, seyahat ajantalarımız burada güçlendirilecek. Ancak buradaki arkadaşlarımız güçlü olursa Kahramanmaraş'ı daha da çok tanıtma yönüne girecekler. Sağlık turizmi yapmak için çok ciddi kaplıcaları var. Yaylaları var. Yayla turizmi. Biz ne yapacağız göreve geldiğimiz zaman? Maraş'ın tanıtımı için, Maraş'a yurt içinden yurt dışından daha çok uçuşların olması için, bağlantıları uçuşları, bağlantılı uçuşlar olması için ülkemize turist getiren tur operatörlerini, ajantalarımızı getireceğiz, Maraş'ı tanıtacağız. Biz Maraş'ı tanıtırsak, Maraş'ın albenisini ortaya çıkartırsak, işte o zaman Maraş'ın bilinirliği artacak ve ziyaretçi sayısı çoğalacak. Ziyaretçi, ziyaretçi sayısı çoğalınca ne olacak bu sefer? Altyapı, tesisleşme artmaya başlayacak. Oteller artmaya başlayacak. Ulaşım firmaları artmaya başlayacak. Restoranlar, mekanlar art, artmaya başlayacak.
Tabana zenginliği gelecek.
E, tabii yani dolayısıyla bacasız sanayiyi buraya getirmiş olacağız.
Evet, efendim yeni destinasyonda nedir yani şeyler o zaman rota nedir? Önce denizdi, gastronomiydi, tarihti, nedir şu an yeni turizm şeyi nedir?
Bunun kararını biz buradaki, buranın yerel otoritesiyle ve ajantalarımızın ev sahipliğiyle belirleyeceğiz. Burada öne ne çıkartılması gerekiyor? Gastronomi mi? Sağlık turizmi mi? Dağ turizmi mi? Hangisi öne çıkartılmak isteniyorsa biz onu burayla beraber yapacağız. Bu masa bunun kararını verecek. Bizim buradaki yirmi yirmi beş tane ajantamız bunun kararını verecek. Ajantalarımız artık buranın otoritesinde, ticaret odasında, valiliğinde, belediyesinde, buranın yer, yerel idaresinde, yerel kalkınmasında söz sahibi olacak. Merkezdeki bir kişinin, bölgedeki iki kişinin kararıyla olmayacak bu işler. Burası karar verecek.
Daha başarılı olur o zaman.
Biz onun önünü açacağız burada.
Başkanım bir iki bir şey de ben söyleyeyim. Kahramanmaraş Nihat Turizm Veysel Güzel.
Buyur Veysel abi, konuşmuştuk.
Şimdi birkaç kez başkanla bir araya geldik. Değişik vesilelerle işte bölgesel toplantılar falan. En çok sorulan sorulardan biri bakanla arasındaki kavga. Net bir cevap alamadım. Bir Anadolu tabiri var. Dümdüz sorayım yani. Bakanın sıkıntısı ne, başkanın sıkıntısı?
Ben de çok net söyleyeyim hiç uzatmadan. Bir insan benliğinde kavgacılık varsa, kavga edecek kimse bulamazsa kendiyle kavga eder.
Kişisel mi bunların problemi?
Kavga edecek kimse bulamazsa kendiyle kavga eder. Sayın Başkanımız sağ olsun üç seneden beri tek taraflı kavga edecek birisini belirlemiş kendisine. Onu da bizim e, Kültür ve Turizm Bakanı olarak belirlemiş. Mutlaka kendine göre bir sebebi vardır. Sebebi ne olursa olsun ama bak ne olursa olsun.
Asıl olan şey şu. Biz bir takım taahhütlerde bulunduk. İşte siz de az önce bahsettiniz. Acenta sayısı artırılmayacak, aidatlar e, düzenlenecek, e, acentaların kıymeti artacak. İşte yasada bir takım değişiklikler yapılacak. Bunlar ajantaları kıymetli hale getirecek.